Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Saldırı yapacağız arkadaşlar ilk öncelik. Ben arkadaşlar ordu kampında, aha, ilk aralık güzel çıktı ama az. Arkadaşlar ben güzel bir köy bulunca videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. İşte güzel bir köy buldum ben. Çok acayip bir ganimeti var arkadaşlar. Şuradan barbarları köşelere atalım. Barbar, neden barbar okçu basıyorsun, okçu sırf basmıyorsun derseniz arkadaşlar. Barbarları önceden atıyorum. Okçular da arkadan atınca yani savunma birimleri barbarlara saldırıyor. Okçular oradan her şeyi alıyor arkadaşlar. O yüzden böyle basıyorum. İyi de ganimet aldık arkadaşlar. Şuradan daha çok da. Şimdi şuradan neler kalacak arkadaşlar? Aa, müthiş, tamam. Çok güzel. Hadi o havanı yıkın Allah'ınızı. Hadi bakayım okçu kraliçe. Şunlar atsam fullleyemezler. Boşuna barbar kralı okçu kraliçeyi kullanmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 372.467 altın aldık. 365.587 iksir aldık. 342 kara iksir, 7 kupa aldık arkadaşlar. Yıldız bonusu da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Hazinemizi toplayalım. İnşaatçı 8 saat kalmış. Diğer ordumuz da hazır arkadaşlar. Hemen basalım. Bu arada arkadaşlar yan köyde de az sonra saldırılarımızı yapacağız arkadaşlar. Taş madeni. Ben şimdi güzel bir köy bulurum. Gene açarım arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir köy buldum. Hemen saldırıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar barbar bitmiş. Ganimeti çok alamadık arkadaşlar. İnşallah alırız okçularla.
İyi ki barbar kralla okçu kraliçeyi harcamamışsın arkadaşlar. Şimdi çok gerek mesela bana. Neyse, iksiri aldık gene. Barbar okçu yapınca hem eğitim maliyeti de düşük oluyor arkadaşlar. O yüzden barbar okçu bence ideal. Nereden atarsam buradan atalım. Barbar kralı öfkelendirelim. Hadi. %50 yapmak için attım arkadaşlar barbar kralı. Hızlan hızlan hızlan. %50 sanırım yapamıyoruz arkadaşlar. Olsun. Ganimeti aldık. Şimdi bakalım kaç bin aldığımızı. 343.857 iksir, 152.530 altın, 126 kara iksir. Ben kara iksiri çok önemsemiyorum arkadaşlar. Kara iksiri saldırılar için şey yapmıyorum. İksir benim için şu anda önemli. Yıldırım büyüsünü 6'ya bastım arkadaşlar. Çift topum var bu arada benim. Nasıl yaptım falan derseniz. Burada şimdi yan köyümüze geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Ordu basmadık. Ordumuzu basalım, tamam. Eğitim maliyeti 50.250. Ben 50.000 veriyorum. Bazı arkadaşlar işte balonla falan kullanıyor. 400.000 ganimet alıyor. Zaten o balonun maliyeti 250.000. Biraz saat kulesi var. Taş maden 3. seviye arkadaşlar. Barbarların 7 seviye. Saldıralım arkadaşlar. Çok kolay gibi gözüküyor. Şuradan barbarları atalım. Ezici inşallah beni öldüremez. Aha fırladı tüh. Tamamdır. %50 yapın. Hadi hadi hadi. %50. 50 tamam. Hadi oğlum sen öldür onu. Allah'ını sen. Tamam 55 güzel. Ama arkadaşlar benim yeni ordu kampı almam lazım. %50 yok edilen. İnşallah öyle kalır değil mi? Yenildik herhalde arkadaşlar.
Saat kulesini sizin için açacağım. 55 berabere arkadaşlar. Oo. Oo. Saat kulesini sizin için hızlandıralım. Saldıralım arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Dışarıdakileri alalım. Ben de az önce de çok kolay dedim de yenildim. Yani yok, berabere kaldık. Gene 55'te kaldım. Allah. Git eziciye git. Dangal aynı. Lan gene 55 aldı. 55. İnşaatçı binası yok edildi. Allah belanı vermesin sen. Yenildim mi? Tüh, yenildik arkadaşlar. 8. seviye barbarla dalmış adam bana. Hemen saldıralım arkadaşlar. Bir daha çok kolay demeyeceğim. Çok zor, çok zor, çok zor. Kendime güveniyorum bu sefer arkadaşlar. Her zaman güveniyordum zaten. Gene 55'te kalma ha. 50. Tamam, 60. Hadi şunu yok et. 60. Tamam. İyi, güzel. İyi. Yenildik arkadaşlar. 40 tane, Allah. Lan bir tane zafer olsun ya. Taş madeni bozuk. Çüş. Çüş. Saat kulesi yıkılmış. Şimdi bunu nereden atsak? Şuradan bir tane göndererek bütün şey patlasın. Şuradan da göndererek patla yavrum. Patla yavrum, patla patla. Akılsız. Hadi bakalım. Bunu yenemedik arkadaşlar. 48, hadi 53. Hadi onu da yok et bari. Hadi ya. Arkadaşlar ya.
Zafer Allah'ım be. İşte bunu istiyorum ben arkadaşlar. Hemen geliştirelim depomuzu. Çift topumu dördüncü seviye yaptım hemen arkadaşlar. Hemen köyümü yükselttim. Çift topa. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.